Herkese merhabalar sevgili Başaklar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, o beklediğimiz gün geldi, o yeni kartlar geldi arkadaşlar. Ee, size e, <laughs> denk geldi sevgili Başaklar. Şöyle baktığımız üzere bu kartlar açıklamalı e, ve size hangi kart geldiyse bizzat göstereceğim, zaten aydınlanacak ve bir şekilde güven temasını oluşturacağız. E, bilerek açıklayıcı istedim. Normalde kartları çok iyi bir şekilde yorumladığımın e, biliyorum ama e, yine de e, yani insanların açıklamaları görmesini istiyorum. En azından idrak edebilmelerini istiyorum ki bununla beraber kişisel detaylı tarot açılımında daha fazla e, yani e, isteyen insanların e, sayısı çoğalacağını düşünüyorum. Bir şekilde arttırmak, genişletmek niyetimiz. Evet sevgili Başaklar, en önemlisi e, abone olmayı, beğenmeyi, e, bununla beraber e, hype tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Güzel enerjinizi, desteklerinizi bekliyorum. Bağışlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bağış göndermeyi de eksik etmezseniz gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Biraz sesim kısık arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, yani neden kısıldı hiçbir fikrim yok ama idare edeceğiz sizinle. Şimdi bakalım e, yakın gelecekte neler var, ne gibi durumlar var bakalım. Kartları soralım. Yakın gelecekte sevgili Başakları neler bekliyor? Yakın gelecekte sevgili Başakları neler bekliyor? Ne gibi durumlar açığa çıkacak? Öncelikle sevgili Başaklar, konunun başlığını seçiyorum. Konunun başlığı kupa altılısı. Evet. Geçmişe bir özlem var arkadaşlar sizde. Şimdi yakın gelecekte öncelikle kılıç şövalyesi ters gelmiş. Kılıç şövalyesi. Şöyle göstereyim. Aşıklar kartı ters gelmiş. Kartları çok beğendim bu arada. Çok güzeller. Gerçekten yani yayın evine gerçekten de minnettarım. Ee, ve çok uygundu fiyatı. Trendyol'da şu an almak isteyenler varsa fiyatı yetmiş lira falandı yani, öyle söyleyeyim. Ben de bu indirimden yararlandım. Yıldız kartı düz geldi şükür. Mahkeme kartı düz. Kupa altılısı ters. Ay pardon, kupa kralı ters. İmparatoriçe düz. Ve burada da başlığımız kupa altılısı. Şimdi şöyle bir baktığımız vakit, bir şöyle bir rahat oturayım. Rahat oturamadım.
Öncelikle yakın gelecekte biraz ön yargıyla yaklaşacağınız, insanlarla biraz e, iletişim, tartışma problemler yaşayacağınızı görmekteyim. Biraz düzensiz, biraz başkalarına karşı e, duyarsız davranacağınız. Çünkü çok fazlasıyla duyarlı davranmanın da size fayda etmediğini anlayacaksınız. Şöyle göstereyim. Ee, öncelikle iletişim problemleri gözüküyor. Burada e, bir aşık olduğunu sandığın birisi var ama bir şekilde bu aşkta bir hayal kırıklığı yaşayacağınız, ilişkilerde bozulmalar var. Bakın, bir kupa kralı zannettiğim bir insan kupa kralı çıkmayacak. Belli ki hoşgörüsüz, kindar, bir şekilde saplantılı bir, dengesiz bir hal alacağını söyleyebilirim. Burada e, öncelikle şöyle baktığımız vakit su enerjilerinde birisi çıkıyor ve bu insan e, adaletsiz davranacak size arkadaşlar. Yani iki yüzlülüğünü göreceksiniz. Neden iki yüzlülüğünü göreceksiniz bu insanın? Öncelikle sizi duygularınızla bir şekilde kandıracak, hayal kırıklığına uğratacak, bir başarısızlık, bir şekilde bir iletişim eksikliğini gördüğünüz zaman da zaten iletişim problemini e, çıkaran bir kart çıkıyor bize. Şimdi burada iletişim eksikliği, belki de uzun süredir sana ilgi, hoşgörü vermiyor. Mesela beklediğin beklentiyi karşılamıyor. Sen de düşünüyorsun yani e, neden bana bunları vermiyor? Benim aslında seçeneğim çok diyorsun. Bana gelmek isteyen de çok ve bu insanın öncelikli seçenekleri de çok. Mesela bu e, kupa kralı zannettiğin insan öncelikle şu anda hayatında e, yani bir şeyleri erteliyor. Sana ilgiyi de erteliyor. Sana zaman vermeyi de erteliyor. Bir şekilde senin bu durumdan canın sıkılıyor. E, ve eylemsizlik, yani artık yetti diyorsun. Yani bu eylemini ne zaman göstereceksin diyorsun. Ne zaman harekete geçeceksin? Ne zaman bunun adını koyacaksın dediğim bir durum var. Artık böyle durumun adını koyması lazım. Ee, yani sen belli ki bir şeyler uzatıyorsun. Diyorsun ki bak bunu yapalım, bunu edelim. Bak şöyle bir şey yaparsak bizim için daha iyi olur diyorsun ama burada bir eylemsizlik durumu var. Şimdi burada bir o kadar da bu insan yüzünden siz de bir e, eylemsizliğe geçeceksiniz. Yani e, bir şekilde kendinizi böyle yeni fikirlerde kapattığınız bu insan yüzünden. Çünkü bu insan kalbinizi çok kıracak. Yakın zamanda bu insanın e, yani size olan dengesizliğini, bencilliğini, ikiyüzlülüğüyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sonrasında mahkemeyle alakalı bir durum var. Yargılama, bir uyanış gerçekleşecek. Yani bir konum değişikliği olabilir, bir iş değişikliği olabilir, bir ilişkiyi artık bırakmak, bir şekilde kendini yargılamak ve uyanışa girmek. Yani bazı arkadaşlarım öncelikle bu uyumsuzluğu fark edeceksiniz. Bu uyumsuzluğu fark edecek ve aşık olmadığınızı, arada bir aşk kalmadığını yakın zamanda anlayacaksınız. Çünkü e, kartlarda diyor ki yani başarısızlık, çelişki, iletişim eksikliği, zıtlıklar ve boşanma. Bakar mısın? Boşanma. Bak altta gelen karta da bir bak.
Mahkeme. Görebiliyor musunuz? Bak mahkeme altında da boşanma yazıyor aşıklar kartında. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Yani çoğunuzda bir boşanma, bir konum değişikliği, taşınma söz konusu olabilir. Yani bu ilişkide başarısız olmak sizi gerçekten de çoğu konuda bir uyanış, e, uyanışa gelmenizi sağlayacak. yirmili vakitler arkadaşlar, ateş enerji olarak geldi mahkeme kartı. yirmili vakitlerde bir uyanış gerçekleşecek. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Ee, yani bu uzun süredir insan sizi zaten erteliyor. Mesela manipüle de ediyormuş sizi. Bir o kadar böyle size karşı duyarsız, düzensiz, dağınık. Belki siz bu insan yüzünden de ileride dağıtacaksınız yani. Bayağı düzeniniz bozulacak. Çünkü bu kalp kırıklığıyla beraber bir ertelemeniz var. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ee, ne kadar ertelerseniz erteleyin, umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Çünkü diyor ki yani yıldız kartı. Bir umut, bir şekilde böyle bir barış, fırsatlar, yenilenme ve iyileşme, maneviyat, gençleşme ve pozitiflik dedi. Şimdi bu kalbinizi kıran kimse, eğer aldanma, aldatılma durumları yaşamazsanız, yaşamayan arkadaşlarım bir kesim e, barışma olabilir. Barışma olabilir. Bu durumu telafi edebilirsiniz. Belki bu durumun üstesinden kalkacaktır diye düşünüyorum ben. Bazılarında da boşanma mevzusu olabilir. Artık boşandıktan sonrasında bir aydınlanma, bir şekilde yıldızınızın yükseleceğini söyleyebilirim. Çünkü bu insan yıldızınızı bayağı bir düşürmüş. Bu insan yüzünden e, bir karmik döngüde de kaldığınız apaçık ortada zaten. Ve e, sürekli e, bir geçmişe gitme, geçmişte kalma, sürekli böyle bir nostalji, özlem. Böyle mutlu zamanları arıyorsunuz. Yani bir çocukluk e, aşkını mı bekliyorsun bilmiyorum ama böyle bir şefkat arıyorsun. E, bir şefkat, böyle o güzel anıları hatırlıyorsun. Biraz masumiyet, hoşgörü, sevinç. Bunları arıyorsun yakın gelecekte ve geçmişten birisi altılı vakitlerde gelebilir. Bir şekilde size geçmişten birisi e, açılabilir arkadaşlar. Geçmişten bir insanla bir barışma, bakın. Yani barışmanın özel kartı, yani bir barışma size sağlayabilir. Yani burada çıkan kartlar ben altılı vakitler diyorum. Ee, böyle on yedili vakitlerde de böyle yıldızınızın yükseleceğini hissediyorum. Şimdi şöyle bir baktığımız zamanda da e, iş, maddesel konularda da şöyle bir durum var. Yeni başlangıçlar kesinlikle var. Bakın boşanmalar var, ayrılmalar var, fikir değiştirme. Artık yani ben kendimi böyle kapatacağım. Ne zamana kadar kapatacağım? Ne zamana kadar böyle eşek gibi oturacağım diyeceksin. Sonrasında artık bir şekilde böyle e, ateş enerjilerine girdiğiniz, ateş enerjisi geldi. Yeni projeler yapacağınız, yeni başlangıçlar, ilhamın size geleceği bir buluş, iyi şansların bu sizi bulacağı, başarı, bir doğum haberi ya da bir yaratıcılık sizi bulacak arkadaşlar. Artık fikirleriniz yenilecek. Çünkü neden biliyor musunuz? Değnek asının gelmesi demek İmparatoriçe.
İmparatoriçe. Şimdi yıldız neydi biliyor musunuz? Dileklerimizin kabul olması. Dilekleriniz kabul olacak. Dilekleriniz kabul olacak. Çünkü burada e, gitmesi gereken kişiler gidecek, bir şekilde size kupa kralı olarak gelmeyen kişiler sizi uzun süredir ertelediğine zaten pişman olacaklar. Çünkü sizler bu karmik döngüden sonrasında arkadaşlar, yani e, kendi koltuğunuza oturduğunuz bir kadın, anne bir şekilde bu insandan yardım alabilir. Ya da bir şekilde böyle verimlilik, bolluk, bereketin geleceğini göreceksiniz. Böyle bir doğum haberinden bize bahseder, dişiliğin artmasıdır, merhem, böyle mahremiyetten bize bahseder. Ee, böyle bereketli bir zaman gelecek arkadaşlar. Böyle istediğiniz her şeyi yapacak ve mutlu olacaksınız yakın gelecekte. Üçlü vakitler çok önemli. Bolluk, bereket zamanı üçlü vakitler diyebilirim. Birli vakitlerde de yeni projeler, yeni şeylere imza attığınız, yeni ortaklıklar gerçekleştirmeniz de sizinle söz konusu. Şimdi burada ee, şimdi kendini yargıladığın durumlar olacak. Bu aşkla alakalı böyle kendini kapattığın evet söz konusu ama aşk gelmeyecek de değil. Yani yeni bir aşka başlangıcın zaten olabilir. Çünkü İmparatoriçe geldi, değnek ası geldi. Böyle hayatına girmek isteyen, çok hızlı girişler yapacak e, kişiler var. E, belki de sen bu konularda bir karar veremeyeceksin. Kupa kralı yüzünden biraz kalbini kapatmanla beraber bu insanlara ya evet ya hayır belki diyeceksin. Değerlendiremeyeceksin belki durumu ama bu geçmişten gelen kimse sana iyi gelecek. Bu geçmiş enerji e, seni böyle çocukluğuna geri döndürecek. O gençlik zamanlarına böyle seni sürükleyecek gibi hissediyorum. Böyle geçmişten sanki olmasa bile geçmişten sanki böyle tanıyormuşsun gibi bir hissiyat e, vereceğini düşünmekteyim. Şimdi. Ya bakın e, zaten uzun süredir özgürlüğünüz elinizde değil. Resmen kendi kendinize engeller yaratıyormuşsunuz arkadaşlar bu kupa kralı yüzünden. Yani kupa kralın ters yönü. Aslında bir kupa kralı değil. Pardon, kupa kralı değil. Sana öyle yansıtıyor. Öyle bir maske taktı. Ya da e, bir şekilde iki yüzlülüğünü gösterdi. Bu da şöyle bir durum var arkadaşlar. Böyle e, yeni bir bakış açısı, bir frenleme var. Yani e, frenlemenizin sebebi e, duygusal olarak karmaşık olmanız, kendinize e, engeller yaratmanız. Aslında hiçbir engeliniz yok. Kartlar diyor ki hiçbir engelin yok aslında. Sadece içsel olarak kendini eleştirdiğin durumlar var. Mesela bir kaza mı yaşamışsın ya da bir şekilde bir zorluk, bir şekilde yakın gelecekte bir ufak kaza da geçirebilirsin. Belki bunun da habercisi olabilir ama yani bu konularda yeni bir bakış açısı e, kazanacağını da görmekteyim. Yani bu engellerin de biteceğini, artık özgürlüğünü kazanacağını, elde edeceğini söylüyorum sana. Özgürlüğü artık elinize alıyorsunuz. Demek ki karmik bir dönem vardı. Bir şekilde yıldız kartının sizi aydınlatması gerekiyordu. Karanlığınızda size olan bir ışık bu yıldız. Ve şimdi Başka bir kart daha çekelim. Çok güzel kartlar biliyor musunuz? O kadar rahat kullanabiliyorum ki. O kadar rahat ki. Yani bunları gerçekten çok bir uzun süre kullanacağımı düşünüyorum. Evet, yani kontrolcü birisinden bize bahsediyor. Ateş enerjilerinde kontrolcü birisi var. Böyle zorbacı, inatçı, duygusuz. Çoğunuzun hayatında ateş, su enerjileri. Böyle e, baba konularında sıkıntı mı çekiyorsunuz bilmiyorum ama böyle yaşça büyük birisi var. Bu insan belki de bir o kadar size koruyucu davranmaya çalışıyor ama bir o kadar da baskıcı birisi gözüküyor bana. Böyle bir enerji varsa yakın zamanlarda kendini belli edebilir ya da kontrolden çıkabilir ya da bazı ilişkilerin kontrolden çıkacağı, artık bu insanın böyle zorla bir otoriter sahibi olmaya çalıştığını anlayabilirsin. Koç enerjileri geldi, ters geldi. Dörtlü vakitlerde de bunun bir e, durumuyla karşı karşıya kalabilirsin. E, İmparatorun ters gelmesi e, düzgün iletişim kuramamaktır. Biraz da baskı. Yani baskıya zorbalık, inatçılık, duygusuzluk, katılık. Mesela e, böyle enerjilerde de birinin sizi engellemesi de söz konusu. Böyle bir insan peki hayatınızdan çıkacak mı, ona bakalım. Evet, çıkacak. Çünkü yerine değnek prensi geliyor. E, çoğunuzun hayatına su enerjileri ya da ateş enerjileri girecek arkadaşlar. Çıkacak. Yani bu baskıcı insan kimse bir şekilde sizden uzaklaşacak. Ee, burada diyor ki yani macera, yeni fikir, yeni yol, yeni fırsat. Aslında yeni bir insan. Size böyle tutkuyla gelmek isteyen, böyle ateş enerjilerinde, böyle e, hedeflerine odaklanman gerektiğini gösteren, her anın tadını çıkarmanı gösteren bir kart geldi. Yani kontrolcü olma, hayatında bir şeylere böyle kendine baskı yapma. Mesela e, bazı ilişkileri zorla böyle kontrol etmeye çalışma. Mesela çoğu insanı kontrol etmeye çalışma. Çünkü kontrol edemezsin. İnsanları kontrol edemezsin. İmparator kartı o yüzden ters geliyor. Yani e, her şeyi kontrol edemezsin ve her şey kontrolden çıkar. Ve kontrolden çıkacağını zaten bize bu kart gösteriyor. Bununla beraber yeni bir yola gitmek, yeni fikirler edinmek, yeni insanlarla tanışmak, e, arzuyu, tutkuyu bir şekilde maceraya atılacağınız, yeni şeyler keşfedeceğiniz, yeni insanlarla tanışacağınız, yeni bir ateş enerjinin size aşk için, belki de iş için geldiğini size söyleyebilirim. Bu insan size adım atmak istiyor. Bakın burada değnek ası gelmişti. Bu değnek asını tutan değnek prensi arkadaşlar. Değnek prensi. Değnek prensi e, yani evet dedirecek bir enerji ve e, sizin önünüze yeni fırsatlar çıkartacak, yeni fırsatlar, yeni işler, yeni projeler. Mutlu olamadığınız yerden artık bir çıkma vakti geliyor arkadaşlar sizin için.
Evet sevgili Başaklar, ee, sizin açılımınız bu şekildeydi. En önemlisi de ilk gördüğüm kartı size söyleyeyim. Dengenizi koruyun arkadaşlar. Denge gelecek. Dengeye geleceksiniz. Yani burada huzur olabilmek için dengeyi arayın bir, yani dengeyi arayın diyen bir kart var. E, çünkü e, belli ki bir şeyler kontrolden çıkmış. Demek ki dengesiz insanlara bye bye diyoruz. Dengeli insanlara evet diyoruz. Çünkü burada artık uyumu yaşayacağınız, aşk konusunda uyuma geleceğiniz, dengeyi göreceğiniz, iş konusunda da bir şekilde böyle bir araya gelme, işbirliği, güzel bir ortam yaratacağını da söyleyebilirim. Çoğunuz yeni bir işe imza atabilir. Çoğunuz da belki de ilişkileri güzel tutarsanız, kontrolden çıkmazsa belki de aynı işte yine bir dengeyi yakalayabilirsiniz. Yani bazı kesiminiz. Ama e, çoğunuzun şunu hissediyorum. Geçmişten gelen enerjiler fazlasıyla var ve yeni enerjiler de söz konusu. Ama su burcu enerjilerinde olan bir geçmiş enerji olarak geldi bana. Ateş enerjilerinde de olan enerji bana yeni olarak geldi. Bilginiz olsun. Burada arzulu, tutkulu bir ilişki başınıza gelebilir. Benden söylemesi. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. En önemlisi enerjinizi göndermeyi unutmayın.